Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyeceğim ama diyemiyorum <laughs> çünkü ekranlarınızın başında kim bilir nicedir, yani yaklaşık bir saattir bekliyor olmalısınız. Efendim İstanbul'un Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçmek konusunda akıllara durgunluk verici bir trafik yaşanıyor. Bu fakir malum Anadolu yakasında yaşıyor. 2 saattir yoldayız efendim. Buraya ulaşmanın ya köprüyü geçtikten sonra sadece 7 dakika aldı. Ama geri kalan kısmı 2 saat yoldaydık. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Tamamen hesap dışı bir şey oldu. İnşallah bu eksiğimizi telafi etmek nasip olur bu akşamki beraberliğimizde. Bizi seyreden, Türkiye'den, nerede olursa olsun, yurt dışından, dünyanın her yerinden, internetten bizleri seyreden her kim varsa herkesten ve elbette ki stüdyoda bulunan başta aziz kardeşim, sevgili dostum Mustafa İslamoğlu hocam olmak üzere bütün teknik ekipten ve bu akşam bizi şereflendiren Kur'an halkasındaki hemşirelerimden haklarını helal etmelerini niyaz ediyorum, istirham ediyorum. Çünkü başka çaremiz yok. Bugün böyle bir aksilik oldu. Efendim bu akşam bu geç başlayışın neticesiyle dolayı böyle bir karar almış Hilal Televizyonu yönetimi. Ben zannediyordum ki belki girmişlerdir yayına, ben arada dahil <laughs> olurum diye. Ama 3 bölümle beraber olacağız yalnızca sizlerle. Bu 3 bölümün birincisinde tabii ki daha sonraki haftalara ömrümüz olur, nefesimiz yeterse sarkmak üzere Mustafa Hocam'la bir konunun kapısını açacağız. Vahiy konusunda bir pencereyi daha açacağız ama ondan sonraki iki bölümde aman eksik kalmasın diye, aman kimse bana sıra düşmedi demesin diye bize şereflendiren Kur'an halkasındaki hemşirelerimizle, hanımefendilerle konuşacağız. Onların suallerine yer vereceğiz. Eminim sizler de bulunduğunuz yerden imkanlarınızın el verdiği oranda bizlere katılacaksınız. Bu suallere katılacaksınız, görüşlerinizi bildireceksiniz. Sevgili hocam hoş geldin, sefalar getirdin, lütfettin.
Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Çok çocuksu bir sual gibi ama çok da önemli bir sual. Mübarek Kur'an'ı nasıl anlayacağız suali?
Eyvallah.
Basit gibi gözüküyor. Yani o oku da anla işte yani.
Eyvallah.
Ama öyle o kadar basit bir mesele değil, karmaşık bir mesele. Çünkü neresinden bakarsak bakalım önümüzde çok özel bir metin var. Bir kere 1400 küsur yaşında bir metin var. 1400 yaşında bir metin. Şakası yok. Bir tarihi kimliği var bu metnin. 1400 sene önce gelmiş. Metnin sahibi alemlerin Rabbi olan Allah Celle Şanuhu.
Bir kere bu metni özel kılmak için eşsiz ve benzersiz, hani bizim gündelik hayatımızda hiç gözümüz korkmadan, endişe duymadan rahatlıkla sarf ettiği insanların bu ifadeyi bir tek mübarek Kuran için kullanabiliriz. Eşsiz ve benzer.
Hitabın sahibi Allah.
Hitabın sahibi. Evet.
Eyvallah.
Konuşan o.
Eyvallah.
Eşi ve benzeri olmayan bir metin var elimizde. Üçüncüsü, bu metin evet 1400 yaşında ama kendi çağının ötesine, bizim de şu anda yaşamakta olduğumuz zaman diliminin eğer devam edecekse bu dünya hayatı, onun da ötesine seslenme iddiasında böyle bir şey söylüyor.
Eyvallah.
O halde mübarek Kur'an'ı anlamak demek, oturup da onun kapağını açıp da okumaya başlamakla başlayan büyük bir emek, büyük bir macera ve büyük bir cihad. Doğru mu kullanıyorum?
Doğru.
Cihattır. O halde ömrünün en verimli yıllarını, en parlak yıllarını mübarek Kur'an'a adamış bir Kuran alimi olarak senin Kuran alim olmak, talebe olmak demektir zaten.
Kuran talebesi olarak.
Bunu da sen defaatle vurgulamışsındır. Ama bırak da sana alim diyelim, ne olur. Bizim de öyle bir hakkımız olsun. Evet, sen bir talebesin, hep talebe kalacaksın ama biz seni alim olarak da biliyoruz ve seviyoruz ve önem veriyoruz hepimiz. Bir Kur'an'a ömrünün en verimli yıllarını vermiş ve üzerinde aman başkaları da anlayabilsin. Ben anladım, anlayabildiğim Rabbimin nasip ettiği kadarını, aman birileri daha bu seviyeye erişsin, anlama seviyesine erişsin diye emek vermiş bir kişi olarak soracağımız insanlardan biri sensin, kuşku yok ki. Mübarek Kur'an'ı nasıl anlayacağız?
Eyvallah. Bismillah.
Amin.
Önce insanın hidayete olan ihtiyacının farkına varması lazım.
Birinci basamak.
Evet. Birinci basamak bu. Hidayete olan ihtiyacının farkına varmadan Kuran okumaya başlamak, herhangi bir metni okumaya başlamaktır. Çünkü okuduğunuz metnin Allah'tan insana inmiş, nazil olmuş bir hidayet, bir tenezzülat-ı ilahiye olduğunu bilerek okumakla, inanarak okumakla, inanmadan okumak arasında yerle gök arasındaki fark kadar fark var.
Evet. İlkesel bir fark var zaten.
Eyvallah. Yani mahiyet farkı var.
Evet.
Derece farkı yok.
Evet. Mahiyet farkı var. Amenna.
Hidayete ihtiyacınızın olduğunu öncelikle fark edeceksiniz. Bunu fark ettiğinizi nasıl anlarsınız? Esasen Allah'la sohbet etmeye ihtiyacınızın olduğunu fark etmiş olursunuz. Yani Allah'la musahabe, Allah'la konuşma ihtiyacı duymalı insan.
Allah'la konuşma ihtiyacı insanda varoluşsal bir ihtiyaçtır. İnsan mutlaka biriyle dertleşir, paylaşır, konuşur, ünsiyet kesbeder. Zaten insan ünsiyetten gelir. Ünsiyet kurabildiği için insandır. Vahşinin zıttıdır insi. Ünsiyetin en aşağısı, varlığın en aşağısıyla ünsiyet, ilişki, ünsiyetin en yükseği varlığın zirvesiyle ünsiyet. Varlığın zirvesi kim? Allah Azimuşşan. O zaman varlığın zirvesiyle sohbet etme ihtiyacının farkında olmalı insan önce. Yani Kur'an okumak Allah'la sohbet etmektir.
Bu ihtiyaç her insanda bilkuvve, yani potansiyel olarak mevcut mudur?
Aynen mevcuttur. Bu ihtiyacı ruh sahibi her insan hisseder.
Kaçınılmaz bir şeydir bu yani.
Fıtridir.
Fıtridir.
Evet. Ontolojik diyorlar ya ecnebiler.
Evet. Ontolojik mi? Fıtri.
Evet.
Fıtrinin karşılığı ontolojik mi?
Evet. Evet. O. Evet.
Oo, çok güzel. Harika.
O. Ontolojiktir. Fıtridir.
Fıtridir.
Fıtridir. Fıtrat bunu ister.
Yani insan bunu içinde duran bu eğilimi kendi iradesiyle mi bastırıyor?
Maalesef üstünü örtüyor.
Konuşmak istemiyor. Üstünü.
Yani ihtiyacının tabiri caizse adresini saptırıyor. Küfür buna diyor.
Ama ihtiyacı hissediyor.
Tabii ki. Tıpkı vicdanın üstünü örtmek gibi. Onun için vicdansız dediğimiz hiç kimse vicdansız değildir.
Aslında vicdanı vardır.
Vardır, kullanmıyordur.
Evet.
Sesini duymuyordur.
Küfre gömmüştür.
Üstünü bastırmıştır. Kalın bir perde örtmüştür. Sesini duymuyordur.
Vicdan kafiri ha.
Eyvallah, vicdan kafiri. Eyvallah. Akıl kafiri de var.
Akıl kafiri de var.
Tabii.
Ya. Aklın üstünü örtüyor.
Tabii. Aklın üstünü örtüyor. Evet. İçki aklın küfrüdür.
Eyvallah.
Çünkü aklı örter. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla her insanda bu fıtri olarak Allah'la konuşma ihtiyacı vardır. Çünkü insan yaratıcısıyla tanışmak ister. Ruh üfleyeniyle alakasını koparmak istemez. Ruhu menfuh, üflenmiş ruh geldiği yerle irtibatını koparmak istemez.
Onun için de insan Allah'la irtibat kurmak ister. Herkes mutlaka bir şeye inanır. Mutlak ateizm imkansızdır. Bu yüzden. Mutlak inkar imkansızdır. Mutlaka bir şeye inanır. Ademoğlu inanılması gereken bir hakikati inkar edince yerine bin sahte metafizik.